Kesinlikle yanlış bir karar çünkü ben de hukuk biliyorum, ben de hukukçuyum ve savcının söyledikleri çok doğru şeyler. Hukuksal olarak çok doğru olarak çok kısa bir süre sonra en azından bu ülkemizde onlarla ilgili yüzlerce belki binlerce dava açılacaktır ve ülke bu yönden kesinlikle tazminata mahkum olacaktır.
Bence savcının yaptığı gayet doğru bir tepkiydi. Daha doğrusu doğru bir davranıştı. Ben kendisine yapılan uygulamanın haksız ve biraz acımasız olduğu kanaatindeyim.
Konu hakkında bilgim yok ama tabii ki bu tip şeyler ülkemizde yaşanıyor ve dünyada da yaşanıyor. Mesela virüsün olmadığına yönelik iddialar halen dünyada şey yapıyor. Buna karşı etkinlikler, eylemlikler de devam ediyor. Fakat bizim ülkemizde işte maskeyle ilgili konuyu tam bilmediğim için yanlış da bilgi aktarmak istemiyorum ama bu tip şeyler olacak, tartışmalar, bu süreç böyle gidecek ama bu sürecin önemli olan iyi bir şekilde ülkemiz lehine kapatılması, dönüştürülmesi.
Doğru değil. İnsanın özgürlüğüne kimse kısıtlayamaz. Salgın da olsa başından yapılacak şeyleri sonradan yapılmayacak. Türkiye'de şu an yapılan pandemiyle dolayı İsveç var. Bilirsiniz, İskandinav ülkesi hiçbir zaman kendini karantinaya almadı. Kendi kanlarıyla kendilerini tedavi ediyorlar şu an. İskandinav ülkesi. Şu anda ölüm sayısı, ölüm oranı her şey gitti. Sadece sosyal mesafe kurallarına uyuluyor orada. Maskede isteğe bağlı. Şimdi siz gidin herkesi doldurun, üst üste yığın. Ondan sonra da çıkın vay maske, vay sosyal mesafe.
Doğru bulmuyorum. Bunun hukuki altyapısı olmadığını biliyorum. Cezalarla alakalı yapılan uygulama yanlış.
Aslında onun söylediği şeyler, yazdığı ve kaleme aldığı şeylerin çoğu %90'ı doğru olan şeyler ama öyle bir baskın tavır ve davranış sergileniyor ki ülke yönetimi bu dünya çapında bir oyunun parçasıdır. Buna alet olmamak lazım. O sayın savcının da zaten başına böyle bir olayın, ben eski hakimlerdenim, başına böyle bir olayın gelebileceğini bu açıklamalardan sonra biliyordum. Ancak onun iddialarının da kulak ardı edilmeden ciddi biçimde üzerine durulması, bilimsel verilerle olayların değerlendirilmesi, duygusal hissi ya da siyasal tarafkirlikle olaya bakılmaması gerekiyor. Gerçeklerden uzak olunmaması gerekiyor. Bunu özellikle iktidar mensuplarına ve arkasından da muhalefet ettiğini söyleyen, alternatif, maalesef alternatif gelişimleri gösteremeyen, sadece tenkitle kalan Ama bunun karşısında kritiğin ötesinde objektif, yapıcı, güzel projeler sunamayan muhalefete de uyarmak istiyorum. Her konuda olduğu gibi bu konuda da ciddi değerlendirmeler yaparak gerçekçi ve doğruya uygun değerlendirmeler yapsınlar diyorum. Saygılar sunuyorum. Doğrusu da budur. Hoşça
Şimdi enteresan bir şey olacak. İşte malum biliyorsunuz 2 ay evvelsine baktığımız zaman LGBT dolu işte kongreler yapılıyor. Parti kongreleri yapılıyor. Basit örnek, ben sivil toplum kuruluşunun ve işte dernek genel başkanıyım Dünya Türkistanlıların. Yani bu derneklerin bir toplantısı yapılamıyor. Sendikaların yapılamıyor. Diğer partilerinki yapılamıyor. Ama maalesef iktidardaki partiye LGBT dolu olaraktan bu virüsü mükemmel bir şekilde yayaraktan bu parti kongrelerini yaptılar. Şimdi burada korkuyla yönetiliyor. Yani daha doğrusu ben şuna bakarım. Son 18 yıldan beri bu yönetime ben birçok sefer oy vermişimdir. Ha şu anda hakkını helal eder misin derse helal etmem. Çünkü niye? Ben bu 18 yıldan beri bu partiye oy vererek bugünlere bu partiyi getirirsek bir hakkımız vardır mutlaka. Ama niye? Çünkü son 7-8 aydan beri tamamen başımızdaki reis cumhurbaşkanı kendi iradesini yönetmiyor ülkeyi. Hele bu da daha da başka yönlere çekinmeye çalışıyor. Bundan dolayı insanları bir kaosa sürükleyeceğine ben bir sivil toplum teşkilatı olaraktan ben bu hissi görüyorum ve önü görüyorum. Korkuyla, baskıyla önümüzdeki 2023 seçimine sağlıklı bir şekilde gitmeyeceğine ben sivil toplum teşkilatı başkanı olaraktan ön göremiyorum. Yani sağlıklı bir seçim olarak göremiyorum. Çünkü yarın bir gün işte bu kanun tasarısı, yasalar çıkaracaktır. Önümüzdeki işte bu savcının bazı kurumdaki çalışan insanların zorla görevden alınması, uzaklaştırması bu bir işarettir. Önümüzdeki geleceğe tehlikeye olaraktan görüyorum. Yani bunu şöyle de olabilir. 2023 seçimlerini iptal de edebilir. Çünkü insanları artık zorla sokağa dökmek için elinden geldiği kadar uğraşıyor diye benim görüşüm bu şeklinde ya.
Yanlış.